Aldı. on altı at hazır, yedi numaralı Adelaide koşmaz. Start verildi ve son koşu başladı Bursa'da. Yarışın liderliğini ortadan atak yapan iki numarada Final almaya çalışırken yarım boy kadar gerisinde içeride on iki numaralı Ulduz vardı. Ulduz öne geçti. Onun içinde de dört numaralı Red Apple var. Şimdi dört numaralı Red Apple öne geçip bir buçuk boya fark yaptı. İkinciliğe dışarıdan gelen on yedi numaralı Fırat Ateşi girerken yanında on iki numaralı Ulduz var. Bir buçuk boy geride on üç numaralı El Profesör var. El Profesör'dan yarım boy kadar geride bir numaralı Agassi. Onun üç boy kadar gerisinde üç numaralı Meriç altıncılıkta iki buçuk üç boy kadar geride. yedinci sırada altı numaralı Mahsumzade sırasıyla Taylar son virajı, atlar son virajı dönmek üzere. Düzlüğe dört numaralı Red Apple ve dışındaki on yedi numaralı Fırat Ateşi liderlik mücadelesiyle çıktılar. iki boy kadar geride iç kulvarda üç numaralı Meriç var. Meriç'in dışından on iki numaralı Ulduz atağa kalkarken en iç kulvarda da bir numaralı Agassi yer tuttu. Şimdi on yedi numaralı Fırat Ateşi öne geçti ve üç boy fark yaptı. İkincilikte bıraktı dört numaralı Red Apple'ı son yüz metreye girilirken on yedi numaralı Fırat Ateşi farkı beş boya kadar çıkarıyor. Son yüz metrede çok kolay tempoda lider on yedi numaralı Fırat Ateşi kazanıyor koşuyu. bir numaralı Agassi ikinci oldu. Üçüncülük için dört numaralı Red Apple, on beş numaralı Kızgın Adam ve on dört numaralı Trudy fotoyu yakın farklarla geçtiler. on yedi numaralı Fırat Ateşi Kadir Tokaçoğlu ile kazandı koşuyu.